Bootcamp Exe çekiyoruz. Bootcamp'ten sağ çıkmaya çalışıyorum. Bakalım başarılı olacağım mı? Bizim ghostlar iş başında hocam. Hadi inşallah başarırız. Ne diyeyim ki? Tiplere bak hele ya. Aha Uğur da başlamış.
Pislik yapacağım.
Uçakta ismim çok güzel durmuyor muyum vallahi ya? Neyse haydi haydi Allah. Maşallah gelin hele gelin. Kafayı yiyeceğim gibi hissediyorum ama Allah büyük arkadaşlar. Bence hallederiz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Abi ben nereye ineceğim? Hangara ineceğim lan. Kimse tahmin etmez hangarı bence. Herkes benim ortaya ineceğimi düşünecek. Ee, ne oldu? Ben buradan sağa çıkarım. Aha Uğur beni takip ediyor. Ben biliyordum bunun Uğur olduğunu. Ben bunun Uğur olduğunu biliyordum. Kanka. Oğlum herkes şimdi buraya oynayacak. Ya yapma Yusuf. Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle.
Ben ben bu sefer buradan sağa çıkacağım ya. İnanıyorum, inancım var. Haydi bismillah. Allah'ım, aha Floki. Bu bu bizim Floki. Yemin ederim Floki bu. <laughs> Ben istiyor üç kask, üç yelek, A K, Groza, M G, M K.
A V M.
Yok ya. Allah Allah.
Hadi bismillah. Doğukan Buny yargı modunu açıyor. Ben buradan sağa çıkacağım ya. Ciddiyim, inancım var arkadaşlar. <gasps>
Seler bari.
Hocam bu ne? Silah. Ya of, nereden geldin? Duyamıyorum, ses kasamıyorum ya. Ben buradan sağa çıkacağım ya. Ciddiyim, inancım var arkadaşlar. O da öldü. Ben yine eksi yedim ya. <laughs> Ben buna mı öldüm? Sadece mi öldüm? Ama ben bak ya, bu bu saylanmaz. Ufaktan kudurmaya başlıyorum ama sakin. Bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak bak geliyor gönlümün efendileri ya. Gelin hele gelin. Lobide az gözüküyorlar ama aşağı atlarken bir yüz kişi varız herhalde. <laughs> Hareket edemiyorum. Durun la. Arkadaşlar beni vurmazsanız olurum ya. Bootcamp X'e çekiyorum. E, beni vurmayın, beni vurmayın olur mu? Beni vurmayın.
Okay.
Bana Doğukan'a günah. Vuracağım vuracağım diyor ya. Floki, Floki klandan atıldı.
Doğukan abi ghostların geldi ghostların.
Buraya atlayacağım ya. Hatta hangara atlayacağım la. Hangara gelmezler. Az önce az kişi gelmişti. Bence vurursam sağ çıkarım. Kesinlikle hangara atlıyorum arkadaşlar. Bak ciddi söylüyorum. Burada beni bulamazlar diyecektim. Şaka yaptım. Şimdi herkes hangara atlasın. Ben soldaki eve ineceğim. Hey, kandırık yaptım.
Aynen.
Şimdi oradan da geri döneceğim. O tarafa da gitmeyeceğim. Tamam. Abi oy baksana şunlara ya. Hepsi de farklı farklı yerlere atlıyor he. Bırçılar bana nefes aldırmamak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ver şunu.
Bir şey yok, bir şey yok. Ben ben buradan sağ çıkarım. Oğlum duvarda yatıyor adam ya. Elini almış A K'yi, duvarda yatıyor öyle. Aha. Yeleğim olsaydı iyiydi ya. Biri aşağı düşmüş. Bak bak hepsi bu tarafa oynuyor. Ben ben halledeceğim burayı, siz merak etmeyin. Biri tam burada.
Watch out!
Tamam. Resul de gitti. Kanka darlamayın beni be. Abi hepsi buraya oynuyor. <laughs> Kiti alayım mı? Kiti alayım. Yapma, dur dur. Hayır hayır. Ya o...
Kafayı yiyeceğim ya.
Bismillah bismillah. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Amin. Uçak da çok güzel duruyor ya. Vallahi çok güzel duruyor. Ünvanın tatlılığına, mükemmelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Allah nazarlardan saklasın.
Bu arada bu videoyu YouTube'dan izleyenler sizler de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Canınızı yerim. Böyle abuk subuk e, challenge'larda yorumlarda belirtebilirsiniz. Güzel güzel atlayanlar var maşallah. Sağımdaki ekiplere bak hele. Nereye atlayayım tam olarak bilmiyorum. Böyle sağlam kendime pusacak bir yer bulsam çok güzel olacak. Dur bakayım abi. Buradan başlıyorum. Hadi bismillah. Çıldırmama ramak kaldı. Bu maç beş kill alırsam tamamdır demek. Aha A K. Kanka dur dur. Dur la. yedi altmış iki var mı? Benim yedi altmış ikim de bu almış ya. Ya bu az önceki maçın aynısı oldu. Tamam. Lan. Az sonra benim burada olduğumu yayından görüp herkes buraya oynayacak. Dikkatli olmam lazım. Aha geldi biri. üç oldu. Tamam. Nasıl köpek gibi finish atıyorum ama. Tamam. Bas şunu şunu. Sakin. Gelişme var. Yavaş yavaş bir, bir adım bir adım daha üstüne koyarak gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, herkes geliyor. Tamam. Onu da vurdum. Etti beş. Şu yukarı atlayan bir tane psikopat var. Tabancayla sağa sola sıkıp duruyor. Kanka beş elli altın var mı? Bot mu bu? Bu bot, bu bot. Kanka dur. Dursana. Bot dur la. Bot beni öldürtecek ya. Tamam. Ben bu sefer temizleyeceğim burayı ya. Kanka ne vurdum be. Tamam, o bunu vurdu, ben de onu vurdum. <laughs> Güzel. Ama benim karakter hala kit toplamıyor ya. Çatıda arkadaşını kaldırıyor. Bekle beni, geliyorum oraya. Bu sefer halledeceğiz arkadaşlar, ben eminim. Abi o ne? Arabayla gelenler. Tamam. Aha. Bunlar aşağı mı atladı? Pustu mu? Ne yaptı ya?
Ya nasıl duvar yiyorum ben ya? Kask yok, bir tane H S atayım dedim. Ya niye şımarıyorsun Doğukan? Baba ben anlamadım. yirmi M S'im, doksan F P S'im. Yine duvar yiyorum. Püh. Bozuk tablet almışız ya. Abi bir de odayla deneyelim bakalım neler olacak. Ben burada kimi vuracağım biliyor musunuz? Bak Yiğit'i gözüme kestirdim. Yiğit'i kesin vuracağım. Ondan sonra ee, burada serseriyi vururum. Neyse dur, bunlar konuşmaya gerek yok, atlayıp öleceğim. Aga be, biri indirmemiş. Tamam, o gitti, biri geldi, hemen direkt başladık. Normal klasik maçta elli kişi falan denk getirebiliyordu ama şu an yüz kişi aynı odadayız. Bu, bu çok daha zor olacak. Ben niye oda kurdum ki? Arkadaşlar e, benim sesimi duyuyor musunuz? Bir saniye, bir saniye, bir saniye sessiz bir, bir şey diyeceğim. Bir dakika bak.
Evet.
Oğlum maçı bana salsanıza. Gelin bilerek ölün. YouTube'a video çekiyorum ne olur ya. Peksoy burayı da kes. <laughs> Halledeceğiz ya. Ben, benim inancım var abi. Ben inanıyorsam yaparım. Başarmak inanmanın yarısıdır arkadaşlar.
Aynen.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ölmek istemiyorum. Ama bu sefer o bu ne? Bu ne? La bu ne? Adamlar yağmur gibi yağıyor. Ben buradan sağ çıkarsam değil chat'teki bir kişiye R P, YouTube videomu izleyen herkese tek tek otuz bin kişi izlese otuz binde bile R P alırım. O kadar inancım yok. A o.
Ya, ya o evet.
Marked a location.
Bu birinden yumruk yiyorum. Ne oldu ne oldu ben anlamadım. Bu saylanmaz ya. doksan beş vurmuşum adama. Ne olurdu ki bir tane daha mermi kulağının kenarından sıyrılıp öl kanka deseydi ölseydin. Bırçı. Abi verdik bir tane daha en serisinden. Şuraya bakar mısın? Bu nasıl bir şey ya? Oy oy. Yani yüz kişinin yüzünün de buraya gelmesi biraz sıkıntı. Cihazlar yanıyor. Haydi bismillah. Abi şuraya bak, ben nereye ineyim? Çatıdan şuradan bir silah. Aynen kardeşim, bana bir taç biliyor. Kanka dur, ben senden önce gireceğim. Yumruk atma. Ya bu mu? Aha. Ya da aşağı. Sen de git. Bu sefer yapacağız. Onda D B S var. Bu da gitti. Ya yapma yapma yapma. Vurdum ama ya. Vurdum ki. Vurdum ki. Vallahi vurdum ya. O da öldü. <laughs> <laughs> Benim bir suçum yok ki. Var mı benim bir suçum? Bence yok. Of ya. Bu da saylanmaz. Bana ne? Bana ne saylanmaz ki? Ama ben merak ediyorum. Hangi akla hizmet, yani ben buradan sağ çıkacağımı düşünüyorum ki. Ya buradan kim sağ çıkabilir? Kanka yine sıkıştım. Ya bunlar niye benim altıma yatıyor? Durun bir, bir çıkın geçeyim. Ben buradan çıkarım ya. Ben buradan çıkarım. Ulan bootcamp'ten de çıkamıyoruz. Daha lobide çıkamıyoruz. Aha çıktım valla. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ben harbi merak ediyorum. Buradan kim sağ çıkabilir abi? Az sonra odayı kuracağım. İzleyiciye geçeceğim. Yemin ederim izleyeceğim. Abi sağanak yağmur gibiler nasıl iniyorlar? Şunların tipe bir bak hele ya. Samet girememiş. Lan ne oluyor? Yerin dibinde açtım paraşütü. Bak buggy ile beni ezmeye gidiyor. Kafayı yersin ya. Girdim. Vallahi girdim. <laughs> Tolga. Beni niye salmıyorlar ya? Beni ben niye salmıyorum? Bu saylanmaz. Burada internet kötüydü. Yoksa ben zaten çok vururdum yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Say- İnternetten dolayı oldu bu ping, yani başka bir şey değil. Yani biraz sakin olalım. E, bu zaten saymıyoruz arkadaşlar bunu. Tekrardan şey yapacağız şimdi. Bir tane daha gireceğiz. Gelin hadi. Gelin, lanet olsun, gelin. Gelin odaya. Anam çıldıracağım ha.
Allah'ım çıldıracağım.
He, at yumruk. Seni ben vuracağım. Seni seni var ya şunu seni ben vuracağım. Seyret. Lere bak ya. Hepsi bak tava atıyorlar ya. Abi bu sefer sağ çıkacağıma yürekten inanıyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. En güzel silahları bana ver ya Rabbim. Bunlara silah buldurtma Allah'ım. Amin amin. Tamam sakin. Bak ne güzel süzülüyorum. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Ee, silah var mı? Teşekkür ederim.
I got supplies.
Bu bir silah değil ama. Bu bir silah. Oo, önündeki adamı vurmuyorsun. Niye beni vuruyorsun sen oradan ya? Arkadaşlar Paradise Exe yapıyoruz. Paradise Exe yapıyoruz. Oh, ilk ben ineceğim. İlk ben ineceğim. <laughs> İlk ben ineceğim. Oley. Şimdi herkes buraya gelecek ama ilk ben ineceğim, ağlasınlar. Aha, ne oldu? Hepsi hala hava. Ne oldu? Oğlum ben çok iyi oyuncuyum ha. Paraşüt maruşut ben. Ya. Lan nereye attın beni? Ya. Ay ne oluyor, ne oluyor? Aha D B S aldı geliyor. Aha öldü.
Ne oluyor? Ya bunlar <laughs> Bunlar nereden çıktı? Ben nerede yanlış yapıyorum ya? Bu saylanmaz arkadaşlar. BOOTCAMP EXE dedik. Bu bu bilerek sağ çıkmadım. Çünkü buradan sağ çıksaydım BOOTCAMP EXE olmazdı. Bir anlamı kalmazdı bence. Bence bir anlam, bence evet çok mantıklı. Ben hak yemem arkadaşlar. BOOTCAMP EXE dediysek Bootcamp'ten sağ çıkacağız. Paradise'den sağ çıkmak bunun için bir şey değil. Kaç kaç kaç, görmeyin beni, beni görmeyin. Şimdi hemen hemen yapıyorum.
Baby, let's go.
Son arkadaşlar, son. Bu son. Bu son. Abi herkes villaya. Kim varsa hepiniz villaya gelin arkadaşlar. Uçaktakiler go go villa villa come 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 villa come. Burası bizim yerimiz. Sezon on beşte on altıda. Buralar bizden soruluyordu. Bir ara muhtar bendim burada. Sonra orayı başkalarına devrettik. Biz eraya falan neyse. Abi şuraya bakar mısın ya? Buradan nasıl sağ çıkabilirim ki? Gerçi milyonlarca sperm arasından sağ çıkıp gelip burada insan olarak karşınıza duruyorsam ben bunların arasından sağ çıkarım. İşte aradığım motivasyonu da buldum.
Ne alakası var lan?
Bekleyin. Oğlum bu ne ya? Bu çok çok. Bu, bu çok fazla. Beni vur, tamam. Yapma. Yapma, diğerini vur. Bana dokunmayın. Yani dokunmayın, çok fenayım. İnsan birazcık acır. En fazla alabildiğim beş kili gördüm ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi BOOTCAMP EXE, abi BOOTCAMP EXE, abi BOOTCAMP EXE. Alın size BOOTCAMP EXE arkadaşlar. Bu tür abuk subuk video fikirlerini aşağılarda belirtin. Ben de sizler için çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de buradan direkt tımarhaneye.
Yeah. Uh. Yeah, yeah, yeah.